Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz bu yoğurdu ben mayaladım. Genelde de ev yoğurdu kullanmayı tercih ediyorum. Bugün yoğurdun kullanmadığımız kısmıyla, yani suyuyla elimizde bulunan güneş lekelerini, hamilelik esnasında oluşan lekeleri, çilleri, yani yüzünüzde bulunan tüm cilt lekelerini temizleyecek harika bir maske yapacağız. Maskeyi yaparken iki tane malzeme kullanacağız ve düzenli uygulamada yüzümüzdeki çillerden, tüm cilt lekelerinden kurtulacağız. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen yapım aşamasına geçiyorum. Öncelikle yoğurdun suyunu çıkarmakla başlıyoruz. üç yemek kaşığı yoğurdu bir süzgece bırakıyorum. on beş dakika kadar suyunun süzülmesini bekledim. Ama sizin evinizde bulunan yoğurdunuz suluysa, yani böyle suyu biraz ayrılmışsa onu da bir kenara alıp kullanabilirsiniz. Hiç on beş dakika beklemenize gerek kalmaz. İkinci malzeme olarak da şimdi pirinç unu kullanacağım. Evinde pirinç unu olmayan arkadaşlarım da pirinci rondodan geçirerek un haline getirebilirsiniz ve onu da kullanabilirsiniz. İki malzemeyi gördüğünüz gibi karıştırıyorum. Ah, pirinç ununun da cildimize faydalarından biraz bahsetmek istiyorum. Öncelikle sivilce ve akneleri geçiriyor. Hatta onların lekelerini bile çok faydası oluyor. Yapacağımız bu maske arkadaşlar yüzdeki kahverengi lekeler için, güneş lekeleri için, yani cildinizde ne kadar leke varsa hepsini geçirmede inanın çok etkilidir. İyicene karıştırıyorum malzememi. Maskeniz çok katı kıvamda olursa birkaç kaşık kadar yoğurt suyu ilave edebilirsiniz. Ben bu maskeye bir de bal ilave etmek istiyorum. Çünkü bal da cildin nemini inanılmaz arttırıyor, koruyor. Özellikle kuru ciltlerde nem seviyesini çok güzel bir oranda tutuyor bal. O yüzden ben bal da ilave ettim ve tekrar karıştırdım. Yoğurt suyu maskemizi akşam uyguluyoruz. Önce cildimizi temizliyoruz. Makyajdan, kirden arındırıyoruz. Aşağıdan yukarıya masaj hareketleriyle gözaltı hariç olmak üzere tüm yüzümüze uygulayabilirsiniz. Maskemiz kalırsa kalsın. Kalan maskeyi ellerinizde, dekolte bölgelerinize de uygulayabilirsiniz. Kalın bir tabaka halinde sürerseniz daha da güzel olur. yirmi yirmi beş dakika kadar bekletmeniz yeterli olacaktır. Soğuk ya da ılık suyla durulayabilirsiniz ama arkasından mutlaka kullandığınız nemlendiriciyi uygulamanızı öneriyorum. Haftada